Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yeni gelecek olan otelyeler, solmuş çark, jeton kulesi, siyah tavşan. Kısaca bu video içerisinde oyun içinde yakın zamanda gelecek olan her şeyi tek bir video içerisinde sizlere göstermeye çalışacağım. Sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atabilirsiniz. Şimdi ise isterseniz ilk etkinliğimiz olan Solmuş Çark'tan başlayalım. Biliyorsunuz Devil May Cry işbirliği var arkadaşlar ve onun eşyalarında nasıl etkinliklere geleceği belli oldu. Zaten bunun hakkında daha önceden de videolar hazırlamıştım ve bu video içerisinde ise hepsinin nasıl bir etkinliğe geleceği %100 olmasa da %90 garanti oldu. Ve ilk etkinliğimiz ise bu tarzda bir solmuş çark içerisinde çift USP, loot sandığı, silah yükseltme kutusu, silah kutuları, yani içerisindeki ödüller de gayet iyi ve gayet dolu. Ve nedense benim solmuş çarklarda hiçbir zaman şansım dönmüyor. İnşallah bu solmuş çarkta da şansım döner çünkü şu çift USP gerçekten ama gerçekten çok hoşuma giden bir silah deseni oldu. Bir kere elde çift tutabilmenle beraber gerçekten çok güzel bir silah görünümü olmuş. Aynı şekilde ise özellikleri de hiç fena olmayan bir silah deseni. Evet, şimdi ilk olarak bu tarzda bir solmuş çarkımız gelecek. Biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube içerik üreticileri, daha doğrusu yurt dışındaki büyük YouTube içerik üreticileri için özel kıyafetler tasarlanmıştı. Ve bunun ilk kıyafeti ise böyle alevli tarzında bir kıyafetti. Zaten o yakın bir zaman içerisinde oyun içine geldi. Ve aynı şekilde ise biliyorsunuz bir de bunun siyah tavşanı var. Yine ise siyah tavşan da yakın bir zaman içerisinde oyuna gelecek ve nasıl etkinliğe geleceğini de yine bu video içerisinde sizlere göstermeye çalışacağım. Ve arkadaşlar o siyah tavşanımız bu tarzda bir jeton kulesine gelecek. Mini jeton kulesi ve oldukça kazık bir jeton kulesi. Zaten şu anda görüyorsunuz işte üstü olsun altı olsun. Gerçekten çok güzel bir kıyafet olmuş. Aynı şekilde ise pantolonu da caz pantolonuna benzetmişler. Yine gayet güzel ve tatlı bir kıyafet olduğunu düşünüyorum. Ve onun haricinde ise arkadaşlar ikinci taraftaki ödül yüksek ihtimalle değişecek. Çünkü biliyorsunuz o kıyafet bize bir solmuş çarkla beraber gelmişti. Peki sizler bu kıyafet hakkında olan düşünceleri nelerdir? Onu da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben normalde kolay kolay jeton kulesinden kıyafet çıkarmam. Yani beğendiğim bir kıyafet olması gerekiyor. Ve bu siyah tavşan da gerçekten beğendiğim kıyafetlerden bir tanesi oldu. Hele ki gövdesiyle beraber mavi melek pantolonu, şu kullandığım maske ve ona uygun da bir saç olursa gerçekten ama gerçekten çok güzel bir kombin olacağını düşünüyorum. Ve onun haricinde ise biliyorsunuz oyun içerisinde eski otelyeler var ve bu eski otelyelerden ise 3 tanesi sadece bir etkinliğe geliyor.
Ve o 3 oteli de yine birbirinden güzel ve birbirinden eski ve değerli olan kıyafetler. Evet arkadaşlar, o yeni gelecek olan otelyemiz ise bu. Yani sizler şu an içerisinde görüyorsunuz. İçerisinde Joker var, tavşan var ve şu boynuzlu olan şey var. Şu an isim aklıma gelmiyor. Ve arkadaşlar bu kıyafet ise otelenin 7+3'ü. Aynı şekilde 2+5'i de burada mevcut. Aynı şekilde yine kızlar da gelecek. Ve yine tavşanlardan da ise bu şekilde mavi bir tavşanımız var. 7+3'ü, 2+5'i. Ve Joker'e bakacak olursak eğer burada 7+3 Joker'imiz ama benim içerisinde en çok hoşuma giden ve gelirse de almayı düşündüğüm olan kıyafet Joker 2+5. Gerçekten arkadaşlar görüntü olarak gerçekten çok hoşuma giden bir kıyafet oldu. Yine bunu da video içerisinde sizlerle beraber almaya çalışırız. Peki sizler bu kıyafet içerisinde en çok hangisini beğendiniz? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü yorumlar kısmına atılan tüm mesajlarınıza elimden geldiğince cevap veriyorum. Yani arkadaşlar geçip de son güne %50'lik bir indirim getirirse eğer o mor siyah tavşanla 2+5 Joker'i sizlerle beraber almaya çalışırız. İnşallah bu etkinliğimiz de yakın bir zaman içerisinde oyuna gelir diyelim. Ve oyuna yine yakın bir zaman içerisinde %100 olmasa da %99 gelmesini düşündüğüm bir etkinlik var. O da yeni gelecek olan silah otomatı. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan silah otomatımız da belli oldu. Yeni gelecek olan silah otomatımız Parafal. Tabi şu anda üzerine bakacak olursak eğer zırh delme 1, şarjörü 2 veriyor. Ve bunun bir yan silahı olacak. Yan silahı da ise aynı şekilde mesafe 1, zırh delmesi 1 olan bir plazma silahı gelecek. Yani hem parafal hem de plazma silahı yakın bir zaman içerisinde silah otomatına gelecek. Peki sizler bu silah otomatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben düşüncemi soracak olursanız eğer pek de hoşuma giden bir silah otomatı olmadı. Daha iyi bir şeyler getirebilirlerdi. Evet arkadaşlar, şimdi ise geçelim yine Devil May Cry işbirliğiyle beraber gelecek olan bir etkinliğimize. Yine ise bu da bir jeton kulesi etkinliği olacak yüksek ihtimal. Ve sizleri daha fazla bekletmeden isterseniz o yeni gelecek olan jeton kulesi etkinliğinde sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 kademeli bir jeton kulemiz var. İkinci kulede ise bu tarzda bir motor deseni. Üçüncü kulede ise bu tarzda bir oyun içerisinde renk değiştirmemizi sağlayan bir kıyafet. Ve son olaraktan da 5. sırada ise bu tarzda bir kıyafetimiz gelecek. Bu da yine Devil May Cry işbirliğiyle gelen bir kıyafet. Evet, onun haricinde ise arkadaşlar zaten kıyafetin saçını, üstünü falan da görüyorsunuz. Gayet güzel bir kıyafet olmuş. Aynı şekilde ise buradaki ödülleri ödül havuzu içerisinden de çıkartabilirsiniz. Bu kıyafeti.
Aynı şekilde ise oyun içinde renk değiştirmemizi sağlayan bu kıyafeti de yine bu etkinlik içerisinde çıkartabileceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz içerisinde sizlere elimden geldiğince yeni gelecek olan silah otomatını, otelyeyi, solmuş çarkı, siyah tavşanı, jeton kulesini kısaca elimden geldiğince, dilimden döndüğünce her şeyi sizlere göstermeye çalıştım. Peki bu gelecek etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti ya da en çok hangisini bekliyorsunuz? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü yorumlar kısmına atılmış tüm mesajlara elimden geldiğince cevap veriyorum. Aynı şekilde ise sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Ve son olaraktan da arkadaşlar tekrardan Free Fire hakkında içerik üretmeyecektim. Çünkü bu bildiğiniz üzere deprem hadiseleri yüzünden video paylaşmak istemiyordum. Ama gelişmek üzere olan bir kanalım ve yavaş yavaş da gelişiyorum zaten. Yani gönül isterdi ki bu tarzda bir hadise yaşanmasın. Hatay'da, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta ve Gaziantep'te bu tarzda bir deprem olmasını gerçekten istemezdim ve videoda paylaşmak istemiyordum ama ne dediğim gibi arkadaşlar, gelişmek istediğim için video paylaşmak zorundayım. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.